Hep bize arkadaşlar güzel bir Blockman Go'da efsane serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yanımda kimsecikler yok arkadaşlar. Yeah. Evet, bugün Blockman Go'ya devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz. Şimdi bir tane AFK var. Ne yapıyorsun sen burada ya? Elmas kazmamız full. Kırmızı orada. Azıcık da şöyle. Oo, bot mu la bu adamlar? Niye böyle oynuyor? Vay, şansıma botlar geldi. Yakmalı şeyim de yokmuş. Bot ha, ağla bot. Ben bunları hemen bitireyim geleyim o zaman. Pislik bot. Bunlar ciddi ciddi bot. İlla bana kazma kılıç falan aldıracaklar ya. Al şundan. Şundan al. Şundan al. Şunlardan al. Şundan al. At şuraya. Kır yataklarını. La düzgün oynayın şu oyunu. Ha, adamların yatağı yok. Nerede la? Buradaymış. He? Oo, ölüyorum ben la. Botlar oyunu kazanacak vallahi ha. Şunu da aldık, şunu da kes. Diğere solo falan gireyim de bunda hep bot geliyor ya. İkilikten ne alınır? Şundan alınır. Sonra şunları fullleştirebiliriz. Şunlardan alabiliriz. Başka ne alacağız ki? Şuna şundan, şuna şundan, şuna şundan. Hadi gidelim bitirek şu oyunu ya. Çok uzadı. Yeşillerden sadece şu manyak kalmış. Gerçek adam olsaydı o şu an yeşil şeyden basmıştı. Bizim adamlar da bot ya. Bot takım arkadaşı. Güzel başlık. Botlar da hep aynı şekilde yatak kaplıyor.
Bir tane elma yiyek. Şunu şu yaycıyı kesek. Her takımda bir tane yol yapmayı bilmeyen oluyor. Bir tane okçu manyak oluyor. Mesela bu okçu. Okçu. Evet. Ha, bu adam gerçek. Hepsi kendi yolunu yapıyor. Normal yollardan gitmeyi bilmiyorlar. Ha, bu da okçuymuş. Hoşt. Hoşt. Vay. Vay. GG. Evet, şu an şaşırmayacağınız bir şey göstereceğim. Yanımda GS Oyun Pro'su var. İşte şurada, şaşırmadık. Videoya like atmayın demiş. Al işte, her videoda var adam ya. Bensiz bir video meyvesiz bir ağaca benzer yazmıştı önceki videoya. Yorumlarına. Arkadaşlar burada Discord sunucumuza gitmeyin. Discord sunucumuz tam neyse. Orada çok kişi var işte. Siz de gelip benimle konuşup benimle oyun oynayıp her şey yapabilirsiniz. Ve düştük. Evet, yanımda Kadir Alttire Pro var ve GS Oyun Pro'su var ve ben varım. Ve şurada bir kişi daha var. O da düştü. Kim diyor? Arda var. Evet. Arda PC Alfa Attire YT. Ne demiş? Şuraya mavi kırma kill kasalım demiş. Niye? Adamlar yazık değil mi? Kill kasalım o zaman. Sarılar onları hallediyorsa. Ben yine ateşte vurma şeyi unutmuşum ya. Şunun kılıcını ben alayım. Kılıç gelmedi. Şunları çatır çatır kıracağım. Oyunun sesi yok la. Evet. Beni kapatıyor. O trollüyor beni. Bak kızıl böyle yapılır. Düşeceğim, düşmedim. Tam yetti bloklarım ha. Koş koş. Lan ne yapıyorsun manyak, yolu kapatmış. Yolu kırdı ya. Hadi 3 deyince giriyoruz. 1, 2, 3. Bu bilgisayarda oluyordu.
Tamam, şimdi adamları halledeceğiz. İzleyin. Bu arada like atın ve yorum yapın ve abone olun. Bildirimleri de açın. Ve çok iyi olur böyle. Çat. Şimdi biz bu adamları bir kıralım. Here foto demiş. Her oyunda foto alın sen de ya. Benden daha çok video çıktı. Ha, kırmızı ez yazmış lan. Al sana ez. Gördün mü ezi? Ha. Vıy. Evet. Şimdi adam bize ez yazdığına göre azıcık sinirli birine benziyor. Onunla birazdan kavga edeceğiz. İyi izleyin. Ve ben de sihirli yeteneklerimi kullanarak hile açmayacağım kesinlikle. Yoksa ben kim, hile açmak kim? Şu an adamın kafasına atlayacağım gibi. Hoş. Ez. Vay, yeşil şeyim yok. Bana da bas. Bizim takımdan niye kimse yeşil şeyden almıyor ya? Adamlar çok direndi ha. İşte aşağı biz kazandık. Adam geldi, adam geldi. Adam adam. Tamam, bizde bu oyun bizde. Eminim %500 milyon bizde. Nereye gidiyorsunuz? Oradan bir kişi daha çıkacak biliyorsunuz değil mi? Manyak. Nerede bu? Öldün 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 öldün. Aa. Bizde oyun. Oyun bizdedir herhalde ya. Adam hile açmış ama. Biz kazandık. Yey. Yine çok şaşırmalık bir şey oldu. Ne oldu biliyor musunuz? Burak'ın isminde K harfi var bakın. Çok ilginç değil mi? Bence bu ilginçliğe bir like atarsınız herhalde. Bayağı ilginç. Çünkü Burak'ta K harfi var. Oha. 6 artı 4 4 4 4. Şimdi ben hızlı yol yapabiliyorum dememe gerek yok. Kimin yazdığını da görebilsek he.
Adamlar hemen düştü, bakın solda gözüküyor. Bu arada ben de düşeceğim. Düşmedim. He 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 he. Ne yapıyorsun yeşille? Ben kıracağım, ben kıracağım. Bana sal, bana sal. Tamam, hallettik, hallettik. Tamam. Alevli şeyim yok ya. Alevli şey alacaktım, unuttum. Bakın videonun başında bak. Kimse de yazmıyor alevli şey alacaktın abi niye almadın diye. Bir yazın göreceğim ben, yazın bir. Kalp attıysam görmüşüm demektir. Atmadıysam hala şu kırmızılı adamla uğraşıyorum demektir. Kafasına atladık, öldü. Ben aldım. Al, salladım şuraya, senin olsun. Şunlar da şuraya salladım, senin olsun. Bloğun üstüne basılı tutunca geliyor. Vıy vıy, aşağı düşüyordum. Bu arada V ne demek hiçbir fikrim yok. Wait. Ve siz de kıracağız dostum, haberiniz olsun. Lan adam tek atacak bana. V aç. Run. Adam shift basıyor, niye basıyorsa. Elektrik ejderhası adamın adı. Çok ilginç bir isim. Bence buna da bir like gelir herhalde. Bir elmanızı alırım. Adamlar beni görmedi. Güzel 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 güzel. O sırada bir can basarsam. Neyse. İyi bile dayandık. Redler silin de güzel güzel. Aferin bize. Mavileri de hemen halledebilirsek 3 dakikada nasıl kazanılır olacak? 3 dakika yapmış mıydık? İyi, mavi gelmiş buraya. Bu sırada ben de onu kırabilirim. Ha, adama fake attım diyeceğim, o bana fake attı. White.
Nasıl o bloğun içinden geçti? Adam hile, vallahi hile, gördünüz hile. Bloğun içinden geçti adam. Şunun içinden geçti az önce. Yeşilli bu arada orada gördüm. O adam sıkıntı olabilir bize. Ben o adamı gideceğim. Hop. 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 O bizden kurtulduğunu sanıyor ama bilmiyor ki benim burada olduğumu. Bir de beni kesiyormuş. O iksiri var. Vay. Ha, krallık lan. Çatır çutur yol yapıyorum. Hop. Adamları kırmamız lazım bir şekilde. Koş koş koş. Kırmamız lazım. Herkesin arkasından kırmızı bir şey çıkıyor. Alevli malevli. Kapat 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 kapat. Ha. Evet. Kaybettik biliyorum ama alevli orman şeyi aldım. İyi, artık zenginim, daha iyi oynayacağım. Adam bulutu var burada la. Arkadaşlar bu tarz Blockman Go'da hileli adamları ifşalama videoları için. Adam hileydi ya. Gördüğünüz bloğun içinden geçti pislik. Arkadaşlar bu tarz Blockman Go videoları için kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın, kendinize bakın, hoşçakalın ve bay bay.